Zippo Gaming'den herkese merhaba, ben Zipper, yeni serimiz olan Zippo Gaming, Zippo Gaming diyecek ama yine. Zippo City'nin ilk bölümüne hoş geldiniz. Evet. Zippo City. Aslında şu arkada otel yapacaktım bir tane. Şuraya. Ama ilk bölümde bunu yapmıştım ki ki ilk bölümü çekmiştim ben. İlk bölüm bok yoluna gittiği için olmadı. Bu arada şey e, mod yok. Bir tek şeyle e, single player commands'le şey var. E, Optifine. Aynen. Bunlar moddan sayılıyorsa ayrı yani. Ben saymıyorum açıkçası moddan. Sanki burayı başka düz bir renkten yapsak olmuyordu. Şundan yapabiliriz lan aslında. Yola olmaz. Ne bileyim. Turuncu kirli falan filan. Veya kırmızı, ne bileyim. Turuncuyu biz hatta deneyelim bir. Turuncu kirlinin item kodunu bilmediğim için tek tek dizeceğim. Yani yapacak bir şey yok. Olsaydı yapardım A Q. Değil mi yani? Ayrıca e, sınavlarım bitti, iyi oldu. Hele şükür ki bitti. Yani çok da kötü not almışlığım yok yani. En düşüğü kaçtı lan? doksan iki miydi neydi? Neyse. Vay inek yavşak diyenler için. Buradan giriyoruz şimdi. Burada bir e, şey olacak. Resepsiyon tarzı bir şey. Buradan böyle çıkacağız. Burada merdivenler var. Burada bir güvenlik tarzı bir şey yapabilirim. Onu bilmiyorum. Daha kararlaştırmadım. Şimdi gel gelelim buraya. Burada bir yüzme havuzumuz var. Çok temizdir, cikstir. Yakıyordur hatta. Ama bu diamondların güzel görünüşü hiç güzel değil diyor. Ben bunu eski tekstür pack'imle değiştiririm neyse. Kullandığım eski tekstür pack'im aynen. Buraya bir yemekhane yapıyordum ki en son. Video burada bok yoluna gitti. Aynen burada. Tam tam. Tam burada hatta. Buraya bir havuz yapacaktım ben de. Böyle şu çit lazım bana ya. Çit çit. Çit çit çit. Bakayım şimdi. bir, iki, üç, dört. bir, dur lan dört. Pardon, yanlış oldu bu dört. Asiktir. Şimdi çiti bıraktık elimizden. bir, iki, üç, dört. dört.
bir, iki, üç, dört. Yine dört. dört mü oldu bunun arası? üç olmuş bunun arası. Böyle dört. Avize yapacağım da buralara. Şöyle şu şekil. bir, iki, üç, dört. Bunu bu şekil. Böyle böyle işte. üç, dört. Şöyle. üç, dört. Şu şekil. iki, üç, dört. Şuraya. iki, üç. Tamam ya, bu kadar. Ama bu böyle. Lan dur. Bu buraya. Nerede lan ha? Böyle bu şekilde tamamdır. Yemekhanemiz, masalarımızı dizmiştim ben. Optifine de çok cix geliyor. Özellikle de texture pack'in camlarında. Hani çok bir bu arada şey, texture pack'i kendim editlediğim için bazı şu elmas baltayı falan kendim yapmış. Şu an hatta Y yazısı yazdım. Altın elma bu şekil. Pasta, hamburgerimiz var. Hamburgeri geliştirdim. Tamam ya, bu şekil. Buradan aşağı doğru bir yemekhane yapacağım. Hani burada masa koymaya devam edeceğim açıkçası. Bakayım şöyle bir. Hmm. Buraya bir aile masası yapabiliriz lan aslında. Şimdi geldi aklıma bu da. Ne alakaysa böyle köşeli möşeli çok ciks olur. Aynen böyle çok ciks oldu ha. Şöyle. Şuraya masa koyarız. Ya bu arada masanın nasıl yapıldığını bilmeyen varsa bu şekilde. Ha, gerçi biliyorsun lan, dur. Buna yapışkan koymayın, yapışkan koyunca bu yeşil gözüktüğü için pek etik olmaz. Hatta böyle cins durdu. Şunu da koyalım da. Evet. Eğer çok isteyen olursa ee, evet. Çok isteyen olursa belki şeyi de veririm bunun. İndirme linkini falan koyarım. Şu şekil. Bu şekil. Buraya. Şu yanlış oldu. Şöyle. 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 Şu, lan dur. Dışarıda yağmur yağıyor bizim fark. Weather clear.
Ha. yirmi dört abone mi olduk lan bilmiyorum da. Olmuşuz bayağı bir. Bayağı bir dediğim yirmi dört tabi. Neyse bayağı bir ise. Sevindim lan. Ben buraya kadar geleceğimi düşünmüyordum. Bakarsın yazdım on bin abone olmuşuz falan. Ben bu kadar olacağımızı düşünmüyordum açıkçası. Ee, bakayım. Bunu da şöyle. Go. Bunu da buraya go. Heh. Bu şekilde tamam. Ortaya falan bir ara palyaço getirip oynatırız. Ama zaman değil. Dur lan, burada hiç cam koymuş muyum? Hayır. Güzel. Şöyle. Dur lan. Çok karanlık oldu. Dur A Q. Şöyle. Aşağı inersen ışıktan bir yol olsun. Aşağı inersen, aşağı inerken ışıktan bir yol olsun diye. Şöyle. Bakayım. Bir kat, bir, bir iki kat daha aşağı indirebiliriz aslında. Dur lan. Budur hocam, budur, tamam. Şöyle. Oo. Yanlış taraflara geldik. Evet. Çok yanlış taraf. Oha, elimdeki camı bıraktım, oraya toprak koydum A Q. Çok yanlış taraflara geldik. Yok hacı, şaka maka çok yanlış taraflara geldik. Buradan bizim bu yolu döndürmemiz lazım bu tarafa doğru. Neyse, iş iyi yerlere gitmiyor. Ee, set ee, gri, green değil lan. Başka bir şey olsun. Hmm, yok lan. Aklıma bir şeyler geliyor da. <laughs> Wood. Buraya pek girecek göt yok yani. Hani.
Lan dur ya, ters taraflara gidiyoruz hacım. Hacım. Glove. Stone. Glove. Stone. Glowstone. Buradan artık yardıracağız ya. Da buradan da bu sefer karşının şeylerine gitmeyelim de. Yani gidersek pek hoş olmaz. Hmm. Bakayım. Buradan aşağı inebiliriz lan aslında daha. Aynen aynen. Etik olabilir. Hem şeye de gitmiş olmayız. Hani. Hmm, oldu lan. Tamamdır, oldu. Böyle koysak rahat bir şekilde şekilde ne? Şekilde inilip çıkılabilir. Ama ben böyle koymayacağım. Tabii de böyle koyacağım ben. Ha işte oldu. Buradan buraya kadar, buradan buraya set glowstone oldu lan. Vallahi yaptım. Benim mimarim de iyidir biliyorsunuz ki yani. <laughs> Övünmek gibi olmasın ama. Gerçi bunun nesiyle övünmüyorsam şimdi böyle bir şey var. Bu duracağım ya. Ulan. Tamam, bu şekilde artık yardıracağız. Hatta bir dakika. Buradan böyle o tarafları da yardırak. Buraya bir yemekhane yapacağım. üç bir iki üç. Ulan şu fazla oldu. Neyse.
Ya dört olsun lan. Sen mi kıracaksın? iki, üç, dört. dört tamamdır. Şu bir fazla olmuş da. Neyse. Bir dakika lan abi ya. Wood almadım. Wood wood. Wood al şuradan wood. Şöyle yapsak. Yani biraz ileri gitsek. Buradan. Şurayı indirsek böyle buradan getir hocam. Buraya kadar set. Burayı bir indir. Güzel. Buradan. Burayı da bir indir. Güzel. İndirdiğimiz yerden iyi bir alan çıktı. Şimdi buradan ee, buradan buradan şuraya bir tane şundan koy. Şu anda valla set ne koysak ki buraya? Hmm. Aa pardon, set olmayacaktı. Onda set değil lan, was was. Aa dur lan, şuradan bir yerde boşluk olacaktı, unuttum. Aynen hocam bu şekil. Üst zaten şey olacak da. Bu, buraya da aslında şu piston yerine koy şunu. Hmm. Tamamdır. Şu üst zaten wood olacak. Bir ses sıfır çek bakayım. Aynen böyle daha jigs olacak gibi. Biraz da yüksek olsun da. Bir geç bir dakika lan. Bunlar kulu şey kuvars da. Lan. Şunu yerine al. Lan koyamadım. Ah koydum. Koydum çocuğu. Tamamdır ya. Üstü şu şekil.
Buraya bu şekil. Burayı bu şekil. Burayı bu şekil. Burayı bu şekil. Burayı bu şekil. Tamamdır ya. Böyle beyazdan bir odamız oldu. <laughs> Dur lan buradan değil, pardon. Buraya kadar. Set wood. Aynen ya. Budur hocam, budur. Tamam bu. Şuraya bir fırınları döşeyek. Döşeyek. Şu şekil. Hmm. Trapdoor nerede trapdoor? Kaç dakika oldu ki lan acaba? Tamam zaten iki tane fırın yeter buraya. Kimse valla burada camış gibi yemeyecek. O yüzden bence yeter. Hmm, aynen bu şekil. Şurada şöyle. Aa, crafting table, crafting, crafting, crafting. Ha. Crafting. Bir dakika lan, bunu böyle değil de. Şöyle yapsak ne olur ki? Neredesin sen? Kazan. Ee, bir de su. Tamam. Hani. Musluk tarzı işte, gelen burada elini falan yıkasın. Tamamdır, budur. Aynen budur. Böyle yemekhane bu. Hani daha ne istiyorsun ki? Geç o da var. Video kaç dakika oldu da kronometre tutmadım ama. Şimdi ilk kat bu, bu kadardı yani. İkinci katta görüşmek üzere. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı yani her zaman gibi unutmayın.